Merhaba, ben Sibel. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır, iyisinizdir. Her şeye rağmen, <laughs> tüm kısıtlamalara, tüm kaygılara, her şeye rağmen umarım iyisinizdir. İyi bir YouTuber'ın bir özelliği de nedir? Evin en iyi ışık alan yerini <laughs> bulabilmesidir. Bütün evi dolaştım ve en iyi ışık alan yerin burası olduğunu keşfettim. Bugün hava da biraz karanlık. Hatta yağmurlu, bulutlu. Kendi yaptığım tabloyu arkama aldım. Mavi mavi, mavi en sevdiğim renk. Mavi bana her zaman çok enerji veren bir renk. Bana çok iyi hissettiren bir renk. Bugün bahsetmek istediğim konu değersizlik hissi. Bilmiyorum, siz de hissediyor musunuz hiç? Kendinizi değersiz hissettiğiniz oluyor mu? Sizce bizim değerimizi belirleyen nedir? Mesela saygı duyulan iyi bir işimiz olduğunda mı kendimizi değerli hissedeceğiz? Ya da istediğimiz standartlarda bir hayatı yaşayabildiğimizde, istediğimiz şeyleri alabildiğimizde, istediğimiz yerlere gidebildiğimizde mi kendimizi değerli hissedeceğiz? Güzel ve fit olduğumuzda mı kendimizi değerli hissedeceğiz? Ya da bir sevgilimiz olduğunda, evlendiğimizde, çocuğumuz olduğunda, anne ya da eş sıfatını aldığımızda mı kendimizi değerli hissedeceğiz? Çok sevildiğimizde, başkaları tarafından bize değer verildiğinde, yaptığımız şeyler beğenildiğinde, onaylandığında mı değerli hissedeceğiz? Hayatımızda ne olursa kendimizi değerli hissedeceğiz. Daha doğrusu kendimizi değerli hissetmemiz dış koşullara mı bağlı? Bu videoda ne çok değerli hissetme kelimesini kullandım. Ama videonun konusu bu. <laughs> Kendimizi değerli hissetmek için bir şey mi yapmamız gerekiyor? Ben eskiden bir mesleğim olmadığı için kendimi değersiz hissederdim bazen. Değişik değişik, birbiriyle hiç alakası olmayan işlerde deneyimlerim oldu. Kasiyerlik, satış danışmanlığı, halkla ilişkiler, yönetici asistanlığı, birçok değişik kurslar, eğitimler alıyordum. İlgi alanlarım çok genişti, çok renkliydi. Hala da öyle. Ama neden tek bir konuda ilerleyemiyorum? Kendime bir meslek seçip istikrarlı ve başarılı bir şekilde neden o yolda gidemiyorum diye kendi başımın etini yerdim. Sanki iyi bir işim olsa kendimi değerli ve sevilebilir biri gibi hissedecektim. Sonra çok severek yaptığım bir işim oldu. Yoga eğitmenliği. Hatta o kadar mutluluk veriyordu ki bana ders vermek. İlk paramı kazanmaya başladığım zaman çok şaşırmıştım. Bana niye para veriyorlar ki diyordum. Ben zaten çok büyük bir mutlulukla <laughs> saatlerce ders verebilirim diye düşünüyordum. Sonra fark ettim ki benim değerimi belirleyen yaptığım iş de değildi. Birinin beni sevmesi ya da sevmemesi, güzel bulması ya da bulmaması, iyi bir işimin olması ya da olmaması, hiçbiri benim değerimi ya da değersizliğimi göstermiyordu.
İnsanın sevdiği işi yapması kesinlikle çok büyük bir mutluluk. İnsanlar tarafından beğenilmek, onaylanmak, sevgi görmek, değer görmek çok muazzam şeyler. İnsana çok iyi hissettiren şeyler ve hepimizin en doğal ihtiyaçları belki de. Ama tüm bunların ötesinde en temelde bence sadece var olduğumuz için değerliyiz. Hayatta başarı olarak nitelendirilebilecek şeyleri yapsak da yapmasak da değerliyiz. Güzel, yakışıklı, karizmatik olsak da olmasak da değerliyiz. Bence özellikle sosyal medya kullanımının yaygınlaşmasıyla birlikte değersizlik hislerimizde artış oldu. Çünkü kim, nerede, ne yaptı, neler başardı, kim kimle evlendi, nasıl bir evde oturuyor, neler alıyor, nasıl hayat standartlarında yaşıyor hep gözümüzün önünde. Ve insan zihni sürekli kendini başkalarıyla kıyaslamakta ve genelde de kendini gömmekte, <laughs> bir kusur bulmakta bir uzman. Mesela falanca işinde ne kadar yükselmiş, bense tam bir loser'ım. <laughs> Filanca evlenmiş, çoluk çocuğa karışmış, bense hala sap gibi <laughs> tek başıma <laughs> evde kaldım. Kendimizi başkalarıyla kıyaslayıp gömmeye devam ettiğimiz sürece kendimizi değersiz hissetmeye de devam edeceğiz bence. Tabii bazen kendimize gaz vermek için başkalarıyla kendimizi kıyaslamak faydalı olabiliyor. Mesela, aa, filanca da YouTube kanalı açmış. Ben de açabilirim. O kadar da zor olmasa gerek gibi motivasyon veren kıyaslamalar olabilir belki de. Kendimizi daha ileriye taşımak, yeni şeyler üretmek, gelişmek için de başkalarına bakmak. Kim nasıl bir yol izliyor, nelerden faydalanıyor, nasıl eğitimler alıyor. Bunları gözlemlemek de kendi yolumuzu çizerken faydalı olabiliyor bizim için. Ama onun dışında kendimizi sürekli başkalarıyla kıyaslamak ve hep kendimizde eksiklikler bulmak, yapıcı değil yıkıcı eleştirilerde bulunmak da bence değersizlik hissimizi arttırıyor. Tabii bunda çocukluğumuzdan gelen anne ve babamızın bize karşı olan davranış şekilleri de çok önemli bir rol oynuyor diye düşünüyorum. Kendimizi değerli ya da değersiz hissetmemizde. Belki her yaptığımız şeyi eleştiren, beğenmeyen ve bizi sürekli başkalarıyla kıyaslayan ebeveynlerimiz vardı. Ve bu değersizlik hislerimizin tohumları çok derinlerde <laughs> uzanıyor olabilir. Ben bir psikolog ya da bir psikiyatrist değilim. Sadece bu hayatı deneyimleyen biriyim herkes gibi. Ve bu kanalda da kendi düşüncelerimi, hislerimi, deneyimlerimden öğrendiklerimi, gözlemlediklerimi paylaşacağım. Bu değersizlik duygusu konusunda Ben kendimi anca <laughs> otuz yaşından sonra değerli hissetmeye başladım diyebilirim. Daha doğrusu değerlilik duygusunun dış koşullara bağlı olmadığını anladım. Fark ettim ki ben zaten olduğum halimle değerliyim. Hiçbir şey yapmadan öyle boş boş oturup <laughs> bir fincan kahve içerken de değerliyim. E, fırındaki yemeği unutup yaktığımda da değerliyim. <laughs> Sevdiğim insan beni arayıp sormadığında da değerliyim. Yanlışlarımla, belki herkesin doğrusuna uymayan doğrularımla, kendime has seçimlerimle, kendi çizdiğim yolda ilerlerken zaman zaman çıkmaz yolları sapıp tökezlediğimde de değerliyim. Tekrar ayağa kalkıp merakla ilerlediğimde de değerli hissetmek için bir şey yapmama ya da yapmamama gerek yok. Birisi gibi olmama, olmadığım biri gibi olmama, büyük başarılar elde etmeme gerek yok. Bulaşıkları yıkarken de değerliyim. Bunu anlamam otuz yılımı aldı. <laughs> Ama yine de anladığım için şükrediyorum. Ama bunu anlamış olmam kendimi sürekli çok değerli, müthiş hissettiğim anlamına gelmiyor. Henüz o kadar aydınlanmış değilim. Ama en azından bunu unuttuğum zamanlar kendime hatırlatıyorum. Değerimi bir başkasının onayında aradığımda, bir şeyi istediğim kadar iyi yapamayıp kendime yüklenmeye başladığımda, kendimi değersiz hissettiğim her an kendime hatırlatıyorum. Ben olduğum halimle değerliyim. Sen olduğun halinle değerlisin, önemlisin. Değerli hissetmen için bir şey yapmana gerek yok. Sadece var olduğun için değerlisin. <laughs> Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.